Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu arkadaşlar çapkın erkekler kendilerini nasıl ele verirler? Evet, üç beş metreden onları nasıl tanıyabiliriz? Aşık olmaya değil, gönül eylemeye gelen erkeklerden bahsedeceğiz bugün sizlere videomuzda arkadaşlar. Evet, şimdi bu erkekler zaten, bu çapkın erkekler uzun ilişki yaşayamıyorlar. Yani ilk bu üç ay var ya, üç dört ay, iki ay, işte o süreçler hani kişiye göre de biraz değişir ama genelde en tutkulu süreçlerdir. Bu süreçlerde nabza göre şerbet verirler, sizi güzelce dinlerler, sonra yaşayacaklarını yaşarlar ve kaçışa geçer bu çapkın erkekler. Evet, bazıları günlük ilişkiler yaşıyor, bazıları aylık ama genelde üç ayı dört ayı devirmiyor bunlar ilişkilerinde. Çünkü hani altı ayı geçtiği zaman zaten alışmalar başlıyor, alışkanlıklar başlıyor ve beklentiler devreye girdiği için biz bu üç beş metreden <laughs> tanıyacağımız çapkın erkeklere dikkat etmek durumundayız arkadaşlar. Uzun ilişkiler yaşayamıyorlar. Uzun ilişki yaşamak istiyorsanız bu ruhu çapkın olan erkekleri önceden saptayın ve lütfen uzaklaşın. Yoksa çok hayal kırıklığı yaşarsınız, unutmayın arkadaşlar. Evet, altı ayı devirmiyorlar. Devirirlerse bilirler ki sorumluluklar devreye girer, beklentiler devreye girer. Aman canım ne gerek var diye zaten bu şekilde hazırlanmış gelmiş bu beyler arkadaşlar. Evet, gönül eylemek istiyorlar dedik ve hmm, bunların silahları arkadaşlar böyle şık mekanlar, orada çekilen fotoğraflar, orada verilen o görüntüler, sonra işte hmm, lüks arabalar varsa imkan tabii, sonra e, şık e, kıyafetler yine e, devrede elbette, sonra takılar, e, yine e, aksesuarlar aslında işte o saat ya da yüzük ya da işte kolyede görebiliyoruz kimisinde. Evet, bunlar bunların silahları. Bir de tabii ki özgüvenli duruşları var arkadaşlar. Hmm, kendilerine pek güveniyorlar. Zaten hani böyle bayağı bir pısırık e, dursalar, böyle işte hmm, falan ezik dursalar ne olacak? Rağbet görmeyecekler. Onlar bu işi biliyor. Profesyonel çapkınlar. Bazıları tabii acemilikler <laughs> yapıyor ama e, işi zamanla tabii böyle profesyonelliğe dönüştürenler daha hızlı. Karşıdaki insanın ne istediğini anlıyorlar, dinliyorlar. Sonra gönülleri fethediyorlar. İstedikleri hayata geçince de hayatımızdan uzaklaşıyor bu çapkın erkekler. Evet, bunlara karşı tabii ki özenli olmalıyız, dikkatli olmalıyız. Aşk aramıyor, aşktan kaçıyor bu vatandaşlar. Peki, haberler gibi oldu yalnız. <laughs> Tamam, devam edelim. Şimdi büyük silahları dedik, şık kıyafetleri dedik, işte takıları dedik arkadaşlar.
Ee, işte arabaları dedik, onların anahtarları vesaire vesaire. Flörtöz olur bunlar arkadaşlar. Hmm, bir kadın görünce hemen yumuşarlar. Hmm. <laughs> Pek de kibarlar, pek de nezaketliler. Ne yapacağız? Düşmeyeceğiz tabii. Arkadaşlar, flörtöz tavırlara, o iltifatlara kanmayacağız değil mi? Ha? Yani klişe zaten. Birine bir şey söyler bunlar, öğrenmiştir, tamam mı? Sıradan kim gelirse hepsine belli süslü lafları söylerler. Yani o yüzden de dikkatli olacağız. Her duyduğumuz gerçek değil, söz senet değil diye boşa dememişler. Evet, e, cinsellik yaşamak zaten amaçları, keyifli zamanlar geçirmek, haz odaklı yaşıyor, hızlı yaşıyor bu çapkın olan vatandaşlar, arkadaşlar. Evet, önce aşık olmuş gibi davranırlar, sizi kovalarlar, hedeflerine ulaşınca da uzuyor bu arkadaşlar. Hmm. Yani önce böyle bayağı bir mesajlaşırlar, sonra derler ki ya ben yazışmaktan, mesajlaşmaktan çok hoşlanmıyorum ama hani bunlar e, sizden böyle e, hani düzenli, programlı tabii ki e, planlar, programlar sunulduğu zaman bunu istemezler. Böyle e, bir tutumda olmanızdan rahatsız oluyorlar, beklentiden rahatsız oluyorlar. Onlara zaten her daim ulaşmamanız için gerekli tedbirleri de alırlar. Genelde yoğunum. Toplantı var hafta sonu. Hmm. Sizden sonraki arkadaşta sıra. <laughs> O yüzden de böyle hani çok toplantı yapan modeller. Ay bu akşam toplantım var. Çok yoruldum. Bugün erken uyuyacağım. Hmm, canım benim derler. Sonra işte maç var bu akşam. Ya erkek arkadaşlarla takılacağız. Hep anlayış beklerler. Ama bunu da zaten e, öncesinde hani size öyle bir empoze ederler ki siz de rahatsız etmeyeyim. Hani çok kibarlar, çok naifler ya, rahatsız etmeyeyim dersiniz. Spora gider işte kaybolur, maç var der, kaybolur, toplantı var der, kaybolur. Bu arkadaşlarımız böyle kaybolan arkadaşlar maalesef. Evet, yani şimdi bunlar için yüzük yoksa kural yok kafası da var mı? Var. Yani mesela hayatınızda biri var, sorunlu bir dönemden geçiyorsunuz o kişiyle örneğin. Ya siz daha ne de olsa evlenmemişsiniz canım, ne olacak yüzük yoksa kural yok. Sizin için savaşırlar, sizin için <laughs> mücadele ederler hedeflerine ulaşabilmek için elbette ki. Bazıları da yüzük varsa ne olacak canım derler, birçok şeyi normalleştirirler. Sizin de normalleştirmenizi isterler. Bu ayarda da zaten profesyonel olduğu için konuşur, sizi bir şekilde ikna eder. Yaralarınızdan, boşluklarınızdan, o duygusal boşluklarınızdan özellikle yararlanır bu çapkınlar arkadaşlar. Evet, sohbetleri Nasıl olur bunların? Çok hani derin olmuyor zaten. Derin sohbetlere girmiyorlar. Ama gündemi takip ederler. Şöyle üç beş başlık bilirler. üç beş konuya da çalışmıştır arkadaşlar. Derinliği yoktur bunların. Yüzeysel gündeme dair konuları konuşurlar. Sonra akışa devam ederler. Akış demişken hani sorumluluk almayı sevmiyor ya bu yapı. Ne yapıyor? Akışta kalalım diyor bakın. Hmm. <laughs> Çok zeki, çok zeki. Akışta kalmak istiyor. İyiyiz böyle diyor. Akışta kalalım diyor. İşte size bir şekilde bir şeyler empoze ediyor. Sizin gönlünüzü fethediyor. İşte üç ayı geçirmeden de zaten toz olup gidiyor bu arkadaşlar. Evet, e, şimdi hani başta şımartıyorlar, sonra zaten uzaklaşıyorlar bizlerden arkadaşlar. Sosyal medyaları da bunların hareketli olur. Yani böyle işte bakarsınız bayağı bir paylaşım var, hikayeler atarlar. Hep görünür olmaya çalışıyorlar. Yedekli çalışıyor, unutmayın bunlar arkadaşlar. Ve ya birini ekler, birini çıkartır. Rakamlar bir iner bir çıkar zaten sosyal medya hesaplarında, özellikle Instagram'da bunu gözlemleyebilirsiniz arkadaşlar. Ve çok fazla karşı cinsten tanıdığı olur ve yani karşı cinsle e, iletişimde de çekingen değillerdir ve hatta yani kadınları bizden iyi bilir bunlar ya. <laughs> Öyle üzerinde çalışmış, gerekli donanımı sağlamış bu arkadaşlarımız. Kadınlarla ilgili birçok şeyi biliyorlar. Oradan da zaten şüphelenebilirsiniz. Yani geçmişte mesela çok ilişkim oldu diyorsa, ya uzun sürmedi diyorsa, hatayı da hep zaten karşıda arıyor ya bunlar. Bunlar kabahatsiz, bunlar akpak arkadaşlar. Bunlara göre tabii bunlar birçok şeyi normalleştirdiği için. Evet, çok fazla ilişki yaşamış insanlara da biraz dikkat edin. Uzun ilişki yaşayamamış olanlara da lütfen dikkat edin. Bu muhtemelen referanslar sizin başınıza da gelecek arkadaşlar. O yüzden de dikkat etmemiz gerekiyor. Telefonlarına pek düşkün bunlar. Hmm, öncesi sonra telefon gibi düşünseniz de hayır. <laughs> Önce telefonu gelir. Çünkü internet onlar için önemli. Ya orada tabii alternatifler var. İnternet önemli, sosyallik önemli. O yüzden de gezmeyi, tozmayı, eğlenmeyi pek sever bu çapkın arkadaşlarımız. Bu da aklınızda olsun. Telefonuyla olan o ilişkisi zaten birçok malzemeyi veriyor bizlere. Sessiz olması ya da cebinden çıkaramaması gibi, bunları artık biliyoruz değil mi? Çok o detaylara e, girmiyorum o yüzden arkadaşlar, ama telefonuyla iletişimine lütfen dikkat etmenizde fayda var diyorum sizlere. Evet, e, bunların bir de arabası var yani. <laughs> Bagajında yedek kıyafetleri doluyor. Hmm. Biriyle sarıldı, koklaştı. Ay ruj bulaştı. Ne yapacak şimdi? <laughs> Çıkmıyor bizim rujlarda. Evet, bagajda yedek gömlekte taşıyor çoğu. Aklınızda olsun. Bagajda kontrol etmenizde fayda var. Ve bunlar bir de geniş sülaleye sahipler. Ya sürekli oraya buraya gidecekler ya, <laughs> işleri var ya. Pek geniş sülaleleri var. Aman da nasıl seviyorlar akraba ziyaretlerini.
Bugün şu akrabama bir şey oldu, rahatsızlandı, aman bugün bunun başına kötü bir şey geldi, şöyle oldu, böyle oldu. Neyse, yani akraba e, şey alternatifi de var. Bunu da çok sunuyorlar bahaneler arasında, aklınızda olsun arkadaşlar yine. Evet, sonra hmm, sonra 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 hmm, evet, e, kaslarını ortaya çıkartan kıyafetleri seviyor bu arkadaşlarımız. Kendilerini göstermek istedikleri için özellikle dar kıyafetler, kaslarını ortaya çıkaran vücut yapıyor bir de. Sağlam vücut. Yani herkes tabii aynı kategoriye koymuyoruz ama yanlış anlaşılmasın. Birçok başlık varsa bu arkadaştan da biraz tabii şüphelenmekte, yani biraz hani o duygularımızı açmamakta fayda var. Tedbirli olmak gerekiyor bazı insanlara karşı. Hani tedbirsiz olursak zaten bizim niyetimiz iyi de karşı tarafın niyetini anlamaya çalışıyoruz. O yüzden de biraz gözlemci olun lütfen bu süreçlerde. Evet, ee, şimdi mesela normalde bir bakış arkadaşlar üç saniyedir normal bakış. üç saniye geçerse bu bakışın altında manidarlık arıyoruz biz. Yani bu arkadaşlar üçü geçiriyor. Hani böyle bir yerde karşılaştınız üç, beş, yedi. üçü <laughs> devirir genelde ve gözleri bunların pırıldak oluyor. Sizinle otururken bile çok odaklanmaz size. Ama profesyonelleri odaklanıyor bakın. Ama yine de fire verir. Kaşı gözü ayrı oynar bunların. Hmm, gelen geçen hanımlar aman boşa geçmesinler, bir de ben bakayım. Güzele bakmak sevap değil mi? Ya <laughs> tamam. E, bunların e, gözleriyle süzdükleri de aklınızda olsun. İnsanları çok odaklanmıyor size bakın. Etrafı inceliyor. Acaba var mı başka hmm, diye aranıyor. Aranan tipler arkadaşlar. Evet, fırıldak oluyorlar, etrafı süzüyorlar. Mahrem bölgelerinize de işte özellikle bakarlar. Yakalarsınız zaten çapkınlarda o mahrem bakışları, işte göğüsler, işte bacaklar, kalçalar gibi gibi biliyorsunuz mahrem bölgeleri. O bölgelere bakıyorlar. Kadınlarla ne dedik, iletişimde gerçekten çok rahat oluyor bunlar. Çekingen bir yapıları olmuyor zaten bunların, özgüvenli oluyorlar. Ya bu kadınlarla iletişimlerine lütfen dikkat edin. Bir kadından telefon geldiğinde ses tonu değişiyor mu? Değişiyorsa bu arkadaş biraz fırıldak bir arkadaş, geniş bir arkadaş, yani fazla rahat bir arkadaş. Rahat demişken bunlar mesela rahat insanlar oluyor. Kim ne diyor, ne söyleyecek umursamıyor. Bunlar da mesela böyle rahat oturuşu görürüz. Daha fazla bacaklarını oturarak, pardon, daha fazla bacaklarını açarak otururlar. Daha uzun adımlarla daha açarak bacaklarını da yürürler. Sonra bunların beden dilinde şöyle bir duruş vardır.
Yani çene yukarıda, biraz baş eğik arkadaşlar. Bu da gözünüzden kaçmasın. Yani e, şey biraz kibir görürüz biz bu yapılarda. Kasıntıdır bu yapılar. Tamam mı? Çapkın yapılar. Bu da aklınızda olsun yine arkadaşlar. Ve başka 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 ne diyelim? Ee, işte karizmatik bir gülüş oturtturmuştur yüzüne. Kendince karizmatik. Hep o gülüşü görürsünüz. Kahkaha atılacak bir ortam. Yalan bir gülüş ve gülümseme çizgileri de yoktur bunlarda zaten. Yalandan güldükleri için o karizmatik olduğunu düşündüğü bakışı oturtturdu yüzüne. Normal gülünecek bir şeyde de aynı, kahkaha atılacak bir şeyde de aynı tepkiyi veriyor. Aynı gülümsemeyi, bakın, tamam mı? Buna da özellikle dikkat edin. Elleri genelde cepte olur bunların. Tamam, malum bölgeyi gösteren bir duruş bu. Bunu da unutmayın lütfen. Ve evet. Sonra hmm, kıskanç olmuyorlar ya. Sizi kıskanmıyor. Yani aslında sizi merak etmiyor. Sadece işte bir özel program yapacak sizinle. O ara merak eder. Ne yapıyorsun? Nasılsın? Bir böyle cilve, bir işve, <laughs> bir böyle aşık size o anda. Ama diğer zamanlarda merak etmiyor. Biri sizi merak etmiyorsa bu önemlidir. Yani bir insanda duygu var mı yok mu diye boş verin öyle insanları. Sizi merak etmeyen, umursamayan insandır o. Yani merak etmeli. Ne yaptın, ne ettin diye sormalı. Yüzeysel konuşmamalı. Bakın çapkınlarda bunu çok görüyoruz. Buna da lütfen dikkat edin. Ve kendilerinin olumlu özelliklerinden de çok bahsederler bunlar. Yani bir överler kendilerini. Tamam mı? Piyasa yapacak ya <laughs> beyefendi. O yüzden de e, ona da dikkat ediyoruz. Mesela birlikte uyumaktan çok hoşlanmaz bunlar. Mecbur kalmadıkça uyumamaya, birlikte tatil yapmamaya, tamam mı? E, birlikte yarınlara dair program yapmamaya çok özen gösteriyorlar. Zaten kısa vadeli hani bir şeyler söylerler, nabza göre şerbet veriyorlar ama uzun vadeli zaten konuşmayıp akışına bırakalım gibi sizi tutacak, o arzularını bir hayata geçirecek, sonra kaybolacak ya. O süreci güzel değerlendiriyor. O ilk zamanlardaki tutkulu süreçlerde zaten duruyorlar, sonra kayboluyorlar dedik ya, altı ayı devirmiyorlar diye özellikle belirttik ya. İlişkilerini, yaşanmışlıklarını o yüzden anlatırken lütfen can kulağıyla dinleyin. Uzun ilişki yaşayamayan birinin E, kimseye faydası yok. Size de faydası olmayacaktır. Ya duygularımı belli edemiyorum falan filan lafları da e, bu e, çapkınlarda e, onların bir süre sonra kullandığı laflar olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Evet, çabuk tüketiyorlar. <clears throat> Pardon. Sonra kaçıp gidiyorlar bu çapkınlar. O yüzden de özenli olacağız, dikkat edeceğiz arkadaşlar.
Yani belli ki e, bir şeyler var. Yani siz bu veriler bir aradaysa zaten hissedersiniz, tamam mı? Hissettiklerinizi de yok saymayın lütfen. Ya bir şeyler yolunda gitmiyor diye düşünmeye başladığınız zaman bir durun, izleyin. Yani muhtemelen bu kaçışta olan biridir. Peşinden koşmaya da gerek yoktur. Çünkü sadakat aşkı tamamlar. Yani sadakat yoksa birinde, böyle yanar dönerli biri ise bundan size fayda yok. Bunun ruhu öyle çalışmıyor. Sistemde bu yok. Duygu yok. Bazı insanlar duygusuz. O da duygusuzdur. Böyle yaşıyordur. Böyle istiyordur. Yani o yüzden de bizim kendi tedbirimizi kendimiz almamız gerekiyor. Böyle insanları vakti geldiğinde e, hayatımızdan uzaklaştırmamız, hayatımıza almamamız gerekiyor. Zaten dedim ya, üç beş metreden nasıl tanırız? Bu çapkın erkekleri ele veren davranışlar, söylemleri aktarmaya çalıştım sizlere arkadaşlar. Lütfen bu başlıklara dikkat edelim. Sonra üzülmeyelim. Var mı hayatınızda böyle biri? Hmm. Artık bu başlıkları duydunuz, gereğini yaparsınız. Evet ya, aşk olsa işte istisnalar olabilir. Ama istisnalar unutmayın kaideyi bozmuyor. Bu insanları çok hayatınızın merkezine koyup çok anlam yüklerseniz çok fazla üzülürsünüz. O yüzden hani bu bunların zaten gelişleri gidişleri bir üç ay, üç beş ay aralığında ya arkadaşlar. Bu süreçlerde hayatınıza gelen insanlara çok anlam yüklemeyin. Kimin ne çıkacağı, ne yapacağı belli olmadığı için tedbirli olalım, tanıyalım, sonra anlam yükleyelim. Oluruz, oluruz, olmayız diye sonra, tamam mı? Daha sonra. Yani genelde bakın bu e, ruhu taşımayanlar, hani aşık olmaya değil bir şeyler yaşamaya, gönül eylemeye gelenlerin tavırları üzerinde e, nedir ne değildir diye bazı açıklamalar yapmaya çalıştım sizlere. Evet, dikkat ederseniz sizin faydanıza olur. Bugün de bu kadar olsun diyorum. Yeni videoda yine yeniden görüşmek umuduyla. Ha bu arada kanalıma abone olmayı ihmal etmezseniz memnun olurum. Benimle iletişim kurmak isterseniz Funda Yücel sıfır altı Instagram hesabım üzerinden iletişim kurabiliriz. Kendinize iyi bakın. Haydi hoş kalın ve hoşça kalın.